Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir sabah kalktık. Gördüğünüz gibi akşam yani kar yağıyordu. Her yer kar oldu. Yağdı. Beklediğimiz kar geldi şu an. Sobada odun var. Şimdi ahıra gideceğiz. Ötedeki ahıra, köyün dışında ahır var bizim. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar şunlara bakın ya, şöyle. Uh, işime kadar kar girdi. Arkadaşlar çift çekerle gideceğiz. Babam yük ile git dedi. Üç tekerli var bizim. Onunla git dedi. Ne olur ne olmaz belki. Kayar mayar. Ahırın orası dik biraz. Bu ne ya? Of. Oh be, sonunda. Öğüt. Evde kalmış her neyse. Öğüt kapansana. Kapanmıyor. Hala heh, kapandı. Bakın arkadaşlar. Gece bir eksi üç derece, altı yedi derece olmuş herhalde. Şimdi bu motor ısınsın. Şöyle sileceğimizi de çalıştıralım. Şurada eldivenler var. Ee, o kadar. Arkadaşlar geçen traktörü yıkadım. O zaman da yağmur yağmaya başlamıştı. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve traktörümüzü kara çıkartalım. Tabi sabah babamlar gitti ama. Evet arkadaşlar, şu an çıkarttık traktörümüzü. Aa. Her zamanki gibi şöyle yavaştan gidelim. Vallahi arkadaşlar bayağı bir kar var.
Şöyle Toros'umuz var. Bizde şu yan camlar buhar yanmış. Dışarısı soğuk, içerisi sıcak olduğundan şöyle kolumuzla bir sefer sildik mi yeter. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın ilk kalkışta az bir şey pati çekti gibi oldu ama bakın arkadaşlar şu an gidemiyordu. Ha, gidiyor. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Aa, Mustafa amca geliyor. Geçsin. Aleykümselam. Arkadaşlar resmen giremiyor. Bakın arkadaşlar, camimizin ağaçları, dalları hep kar olmuş şöyle. Dördüncü fidese takalım. Dördüncü fidesin bir yavaşıyla şöyle gidelim. Bakın arkadaşlar, şu an izden gitmiyorum. Başka bir izden gidiyor. Bir şey yapmıyor ama durduğumuz zaman da şey yapar yani. Bir az bir şey de olsa pati çeker. Burası da Mustafa amcamızın, Mustafa. Köyde iki tane Mustafa amca var. Yani Mustafa diye ismi iki tane var. Evet arkadaşlar, gördünüz. Şöyle bir dönelim dedik. Arkadaşlar şu an yani nasıl desem, traktörle frene bassak şöyle karda durmaz herhalde. Bakalım. Duruyor. Karda biraz şiddetli yağıyor. Bu video belki kısa olabilir arkadaşlar. Yani uzun olması iyi de değil yani. Şöyle arkadaşlar, ineklerimiz dışarıda. Beş tanesi dışarıda. Onlar kartopu oynamaya çıkmışlar herhalde. Şöyle sılacımızın üstü de, sılacımızın burası da her yer kar. Kar. Arkadaşlar ahıra ilk girmeyelim. Bir şöyle e, bizim ahırdan az bir şey ileride dağ var. Onu oradan şöyle bir dönelim gelelim. Bakın arkadaşlar, ilk kimse gitmemiş yoldan. Tek biz gidiyoruz. Şöyle.
Her yer gördüğünüz gibi bembeyaz. Şöyle eldivenler de şurada. Biraz sonra belki e, arkadaşlarla gideriz şeye. Kaymaya belki gidilir. E, bu videoyu hemen atmayabilirim. Bakın arkadaşlar şu an bastık tek frene. Hoppala. Dönemedik. Evet arkadaşlar, her neyse. Şöyle bir yuvarlak çizdik. Geri geri çıkamıyor. Çift çekeri de takamadık. Heh, şimdi taktık. Arkadaşlar pati çekiyor, pati çekiyor. Bakın mesela şurada şu an motor çift çekerde. Bakın kayıyor. Pati çekerek kalkıyor. Bakın tek çekerde olduğu zaman traktör çabuk hızlanamıyor. Ee, traktörün dördü çekse daha hızlı kalkıyor. Yani dört tekerde aynı anda asıldığında hızlı kalkıyor. Tek arkalar götürtmeye başlıyor yani. İlk arkalar şey yapıyor. Ve ondan biraz pati çekiyor. Ondan bir şey olmaz yani ya. Hani her traktörde olur. Tek bizim traktörde olacak diye bir şey yok. Hadi inşallah kaymayız. Burası da dik baya. Arkadaşlar şu an kayıyor. Tamam. Çok az bir şey kaydı gibi yaptı. Bir daha geri kalanı kaymadı yani. Şunu kapatalım. Stop edelim. Evet. Şöyle. Bizim köyden arkadaş gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Aşağıdan oraya gidiyor herhalde. Bizim döndüğümüz yere gidecek. Durun arkadaşlar, ben şu ineklere bakayım. Video burada dursun. İneklerin önlerini toplayayım. Ondan sonra video bitiririz herhalde. Tek çekerimizde böyle ahırın içi karanlık. Çünkü kar var. Yukarıda kar karanlık yapıyor.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Ee, beklediğimiz kar geldi. Yağdı. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.